Evet, şöyle şimdi paralel park yapacak bize. Öndekini yapalım, olur mu? Gaz kullanmadan lütfen. Sağ sinyaliyle drive konumunda dubalarla araç arasından bir insan geçecek mesafe bıraktı. Dolayısıyla beyaz şeride daha yakın. Referans dubasını kelebek camı ile beyaz sticker cam arasında kaybetti. Geri vitesine aldı. Tam sağ manevrasını verdi. Yolunu kontrol ederek burnunu yavaş yavaş çıkartacak. Yolunu kontrol et. Aracının hemen arkasında kalan ikinci dubanın dibini görünce duracak. Direksiyonunu bir yarım bir tam açacak. Biraz da bu şekilde içeriye girecek. Nereye kadar? Referans dubasını sağ aynasının arkasına alana kadar. Ucunun arkasına. Orada da tam sol manevrasını verecek. Aracını kaldırımın yanına paralel yerleştirdiğinde, yerleştirdiğinde parkı tamamlanmış olacak. Sarı çizginin tekerleklerin altında kalması gerekiyor. Evet, gayet güzel. Parkı bitti. Çıkış için şimdi drive alacak. Sinyalini sola verecek. Yine solundan yakın gelen araçlar var mı onları kontrol ederek aracın burnunu şu dubadan kurtarmak için. Hadi buyur. Bu duba dış kapı açma kulpuna denk gelirse eğer yeterli olur. Şimdi burada da tam sağ manevrasını verip aracını karşıya düzeltene kadar frenini bırakacak. Aracın yönü karşıya düz olunca duracak. Direksiyonu tekrar bir yarım bir tam açıp sinyalini sola açacak. Vicalarını aracı alıp park edip diğer işlemlerine devam edecek. Çok güzeldi dostum. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim hocam.